ve kalp kandilimiz. Onun için durdurduk sizlere. Kandilimiz mübarek olsun. Emniyet evet. kemerimiz takmışız. Çok güzel. Ee, Maskeli, sosyal mesafe. Bugün de kalp kandilimiz. Kontrol için durdurmadık sizleri. Ee, kandil kutlamak için durdurduk. Şöyle küçük ikramlarımız var. Kandil simitlerimiz. Allah evet. evet. tekrar nasip etsin inşallah. Evet. Tekrar kandilimiz mübarek olsun. Haydi hocam, ne oldu görüşürüz. Ben şu benim kandilimiz. Ağırlık uzun günü de kandilimiz.